Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftine dair her şeyi kanalımızdan yayınlıyoruz. En güncel haberleri, en yeni fotoğrafları anında kanalımızdan yayınlıyoruz ve yayınlamaya da devam edeceğiz. Bu yenilikleri kaçırmak istemiyorsanız hemen kanalımıza abone olup zil butonunu açık tutabilirsiniz. Arkadaşlar, Alp Navruz'dan gelen yepyeni paylaşımları sizler için video halinde getirerek sizlere sunuyoruz. Videomuzu beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, videomuzun altına yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Alp Navruz'dan gelen bu fotoğrafları Alp Navruz kendi sosyal medya hesabından paylaştı. Biz de anında sizlerle bölüşmek istedik. Arkadaşlar, bizler de sizler için çalışıyoruz. Sizlerin hoş yorumlarınız bizim için çok önemli. Bu yüzden videomuzun altına yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarıyla ve abonelikleriyle bizlere destek olan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Arkadaşlar, yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Alp Navruz bildiğiniz gibi TRT1'de Cennetin Çocukları dizisinde anlaştı. Başrolü oynayacak. İnşallah Cennetin Çocukları dizisiyle alakalı yenilikler olunca da anında kanalımızdan yayınlayacağız. Arkadaşlar, şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Ama videom devam ediyor, sizlere iyi seyirler dilerim. Hoşça kalın, takipte kalın, abone olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. İyi günler.